Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerini, en özel karelerini Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımızı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımızı ve videolarımızı izlemede kalın. Hoşça kalın.